Bayraktar T B iki dünyada en fazla ülkeye ihraç edilen, en yüksek performansı en düşük maliyetle veren insansız hava aracı. Düşünün ki böyle bir savunma sanayi şirketi ne Türkiye'de ne dünyada olmadığı gibi teknoloji aleminde de işte ancak BioNTech gibi firmalar bütün dünyaya böyle çok vurucu bir şekilde ihracat yapan, buluş yapıp geliştiren firmalarda görebilirsiniz.
Dakika mı? otuz yedi. Toplam. Konuşmaya başladığında mı? He tamam. otuz yedi, otuz yedidir time code.
Yani dünya teknoloji tekellerinde bile pek görünmeyecek bir şey. Ve Kızıl Elmamız olan Bayraktar Kızıl Elma, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına milletimize söz verdiğimizden tarihten yaklaşık bir yıl kadar önce bir sürpriz yaparak iki bin yirmi ikinin Aralık ayında uçtu. Sonra da geleceğin hava muharebesini temsil edecek bir anlamda geleceğin, geleceğin havacılık dünyasını temsil eden, demonstre eden bazı uç-, uçuşlar gerçekleştirdi. Ve bunlar dünya havacılık tarihinde ilk defa oldu.